Adalet ve Kalkınma Partisi, özellikle en düşük emekli aylığı alanlar başta olmak üzere dar gelirlilere yönelik yeni destek programları üzerinde çalışıyor. Edinilen bilgilere göre, Adalet ve Kalkınma Partisi ve hükümet yetkilileri arasında yapılan toplantılarda en sık karşılaşılan sorunların başında gelen hayat pahalılığı ve emeklilerin yaşadığı ekonomik zorluklara yönelik yeni adımların atılması gerekliliği üzerinde duruldu. Bu çerçevede en düşük emekli aylığı alanlara doğalgaz, elektrik ve gıda gibi temel ihtiyaçlar konusunda yardım sağlanması önerisi gündeme getirildi ve üzerinde tartışmalar yapıldı. Yapılan planlamalara göre 10.000 lira ve altı maaş alan ve başka bir geliri olmayan emeklilere yönelik olarak emekli kartı uygulaması başlatılacak. Bu kartlar, doğalgaz, gıda ve elektrik gibi temel ihtiyaç harcamalarında kullanılmak üzere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından para yüklenecek. Emeklilerle ilgili bu hazırlıkların Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kamuoyuna duyurulabileceği belirtiliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi kurmayları, ilerleyen süreçte benzer bir uygulamanın sadece asgari ücret geliri olan ailelere de genişletilebileceğini belirtti. Özellikle eğitim yardımı adı altında desteklerin sağlanması planlanıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, şu anda dar gelirli hanelere yıllık 1500 ile 3500 lira arasında değişen doğalgaz tüketim desteği sağlıyor. Ayrıca elektrik desteği olarak hanedeki kişi sayısına göre 130 ile 260 lira arasında ödeme yapılmaktadır. Düzenli sosyal yardım programları kapsamında desteklenen ihtiyaç sahibi haneler, 65 yaşını doldurmuş muhtaç bireyler, düzenli merkezi yardım alanlar, eşi vefat etmiş kadınlar, muhtaç asker aileleri, öksüz ve yetimler ile kronik hastalık yardım programından faydalananlar içerir. Hane içindeki kişi başına düşen gelir, her yıl belirlenen aylık net asgari ücretin 1/3'ünden az olduğunda, ailelere ek olarak 850 ila 1250 lira arasında destek sağlanıyor. Emekli maaşı zammı yılda iki kez 6 aylık enflasyon rakamlarına göre yeniden belirleniyor. Şubat ayından Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı %11,53 olarak netleşti. Merkez Bankası'nın tahminine göre 6 aylık zam oranı için rakam da ortaya çıktı. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar? Kaç Türk lirası olacak? Kim ne kadar maaş alacak? Asgari ücret zammı belirlenirken 2024 yılı için bir kez artış yapılacağı ifade edilmişti. Enflasyon yükselirken asgari ücrete ara zam gelecek mi? Sorusu bir kez daha gündeme gelmişti ki açıklamalar da peş peşe yapıldı. Asgari ücretli çalışanların ve emeklilerin seçim öncesi bir beklentisinin olduğuna ve bu konuda yeni bir gelişme yaşanıp yaşanmayacağına ilişkin Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, olabildiğince elimizdeki tüm imkanları kullanarak bu konularda adımlar attık. Önümüzdeki dönemlerde de ekonomimiz büyüdükçe, geliştikçe, istikrarımız meyvelerini vermeye devam ettikçe emeklilerimiz başta olmak üzere bütün kesimlere dönük yine aynı yaklaşımımızı devam ettireceğiz.
Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın diye konuştu. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç ise, hükümetin açıklamaları doğrultusunda bütçelerini yılda bir kez zam olacak şekilde hazırladıklarını dile getirdi. Ancak uzmanlar farklı görüşte. Emekli 2024 zammı için asgari ücrete ara zammın kaçınılmaz olduğunu vurgulayan sosyal güvenlik uzmanı İsmail Sevinç, devletin gelire ihtiyacı olacak. Asgari ücrete artış demek, devletin kasasına da para girmesi demek. Çünkü para topluyor. Bunu arttırmazsa emekliye standart vereceği ücreti de vermekte zorlanır. Sadece iyileştirme değil işleri yürütme için de gerekiyor dedi. Emekli maaşlarındaki zam tartışması devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti'den yapılan açıklamalara göre emekli maaşlarına yeni bir düzenleme ve ara zam olabilir. En düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükseltilmiş, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileriyle memur emeklileri arasındaki maaş farkı kapatılmıştı. Yeni gelişmeler bekleniyor. Son dönemde emekli maaşlarına yönelik gelişmeler vatandaşların dikkatini çekmeye devam ediyor. Ocak ayında en düşük emekli maaşı, önceki döneme kıyasla %49,25 oranında artırılarak 10.000 TL'ye çıkarılmıştı. Ancak şimdi gözler, emekli maaşlarına gelecek olan yeni bir zama çevrilmiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekli maaşlarının hala yeterli seviyede olmadığını belirterek, daha fazla çalışma ve gelir artışıyla emeklilere hak ettikleri kazancı sağlayacaklarını dile getirdi. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, emekli maaşlarına ve genel olarak çalışanların alım gücüne yönelik yeni düzenlemelerin kamuoyuyla paylaşılacağını duyurdu. Meclisin bu konudaki çalışmalara Nisan ayının ortalarında başlayacağını ve Haziran-Temmuz döneminde iyileştirici adımların atılacağını ifade etti. Görünüşe göre emekli maaşlarına yönelik yeni bir düzenleme ve ara zam beklentisi ön planda. Ancak henüz resmi bir açıklama yapılmamış durumda. Konuyla ilgili gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Milyonlarca emekli hükümet tarafından seyyanen zammına gözünü çevirdi. Emekli maaşlarına seyyanen zammı olacak mı? Sorusuna yanıt veren SGK uzmanı Dilek Ete, artık şurada seçime 17 gün kaldı, çok rica ediyorum. Bunu İstanbul mitinginde mi açıklayacaksınız, nerede açıklayacaksınız, dedi. Emeklilerin her geçen gün tepkilerin arttığını ve en düşük emekli maaşının 12.000 Türk Lirası olabileceğini ifade eden Mete, bana göre en az asgari ücret seviyesinde olmalı, en düşük emekli ailesine hiç gözetmeden, hiç ayırmadan bütün emeklilere en az 12.000 lira seyyanen zam vermeleri gerekiyor açıklamasında bulundu. Ete, benim inancım var. Neden inancım var biliyor musunuz? Hiç seçim kaybetmedi, hep kazanıyor. Çünkü halkı biliyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunmuştu. Milyonlarca emeklinin heyecanla beklediği ek zam oranı ve 2024 yılında uygulanacak en düşük emekli maaşı ücreti de belli olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekli maaşı alt sınırını 7.500 liradan 10.000 liraya çıkarıyoruz Demişti. En düşük emekli maaş oranına dair yeni bir bilgi yok. Bu kapsamda gelişmeler oldukça haberimizde yer vereceğiz. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Balıkesir'in Gönen ilçesinde esnaf ziyaretinde bulundu. Emeklileri konuşuyorum, ben sürekli mahsus konuşuyorum. Zam verilsin diye konuşuyorum. Emekli eğer hali düzeltilmeyecekse oy vermeyecek diyorum ifadelerini kullandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin en düşük emekli maaşı Ocak 2024 itibarıyla 10.000 Türk Lirası olarak belirlenmişti. Ancak en düşük emekli maaşı alanlar için sürpriz bir haber akşam saatlerinde geldi. İyi Parti, TBMM'ye bir kanun teklifi sunarak en düşük emekli maaşının yükseltilmesini istedi. İyi Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu, meclise sundukları kanun teklifiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine güzel haber İyi Parti'den geldi. İyi Parti tarafından TBMM'ye sunulan yeni kanun teklifiyle birlikte en düşük emekli maaşının 17.002 TL'ye yükseltilmesi istendi. İyi Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu, meclise sundukları kanun teklifine ilişkin açıklamalarda bulundu. En düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çekilmesi gerektiğini belirten Kürşat Zorlu, bu nedenle hazırladıkları kanun teklifini TBMM'ye ilettiklerini dile getirdi. Peki en düşük emekli maaşına zam gelecek mi? En düşük emekli maaşı 17.000 Türk Lirası olacak mı? TBMM'de bir basın toplantısı düzenleyen İyi Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu, 2023 yılında en düşük emekli maaşının memur maaşı ve asgari ücretle eşdeğer olduğunu dile getirdi. Ancak 2024 itibarıyla bu oranın azalmaya başladığını belirten Zorlu, şu anda en düşük emekli maaşının asgari ücretin neredeyse yarısı oranında olduğunu dile getirdi. Emekli maaşlarında yaşanan bu gerilemeye karşı çıkmak ve emekliliğinin derdini dile getirmek istediklerini belirten Zorlu, bu sebeple de TBMM'ye bir yasa teklifi sunduklarını açıkladı. Hazırladıkları kanun teklifinde en düşük memur emeklisi maaşını da incelediklerini belirten Zorlu, en düşük memur maaşında %20'ın üzerinde bir artış olduğunu ancak Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin bu artışı alamadığını dile getirdi. Kürşat Zorlu, açıklamasının devamında TBMM'deki işlevsizlik ve atalete de vurgu yaptı. Mecliste emeklinin sorununu dile getiren kimsenin olmadığını belirten Kürşat Zorlu, vatandaşların ve sivil toplum kuruluşlarının da bu konuda sessiz kaldığını iddia etti. Hükümetin emeklilerinin sesini duyması gerektiğini belirten Zorlu, bu sebeple de emekliye ses olmak istediklerini ifade etti. İyi Parti tarafından meclise sunulan yeni teklif en düşük emekli maaşının asgari ücrete eşitlenmesini öngörüyor. Ekonomik anlamda zorluk çeken emeklilerin bu düzenleme ile birlikte rahat bir nefes alacağı tahmin ediliyor. Kanun teklifiyle birlikte emekli maaşlarına %20'ın üzerinde bir artış yapılması söz konusu olacak. İyi Parti tarafından kanun teklifi TBMM'ye sunuldu, ancak meclis şu anda tatilde. Yerel seçimlerin ardından yeniden çalışmaya başlayacak olan mecliste görüşmelerin emekli zammı üzerinden başlaması bekleniyor.